Akaryakıt dağıtım şirketleri benzin satış fiyatlarında litrede ortalama altı kuruş indirim yaptı. Ham petrolün varil fiyatı ise Mart iki bin dokuzdan bu yana en düşük seviyesini gördü. Ankara'da litresi dört lira on altı kuruş ile dört lira on yedi kuruştan satılan doksan beş oktan kurşunsuz benzinin fiyatı dört lira on kuruş ile dört lira on bir kuruş oldu. İstanbul'da benzinin litresi dört lira on dört kuruş ile dört lira on altı kuruştan dört lira sekiz kuruş ile dört lira dokuz kuruşa, İzmir'de de dört lira on altı kuruş ile dört lira on yedi kuruştan dört lira on bir kuruş ile dört lira on iki kuruşa geriledi. Dağıtım firmalarının belirlediği fiyatlar rekabet ve serbesti nedeniyle şirketler ve kentlere göre küçük çaplı değişiklikler gösteriyor. Ham petrol fiyatlarında gerilemeye bağlı olarak geçen yılın Haziran ayında litresi ortalama beş lira on dört kuruş olan doksan beş oktan kurşunsuz benzinin fiyatına son yedi ayda yaklaşık yüzde yirmi indirim yapıldı. Brent türü ham petrol yüz on beş dolar seviyesinde olduğu geçen yılın Haziran ayından bu yana yaklaşık yüzde altmış değer kaybederek kırk altı doların altına geriledi. Böylece petrolün varil fiyatı Mart iki bin dokuzdan bu yana en düşük seviyesini gördü.